Gençler merhabalar. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nda temel kavramların yedinci testinde kaldık. Mavi testlerin sonuncusu arkadaşlar. Yukarıda üç farklı boyutta A, B ve C el arabaları verilmiştir. A, B ve C el arabaları bir seferde sırası ile en çok X, Y ve Z kilo kum taşıyabilmektedir. Ali her arabayı en az bir kez kullanarak beş seferde en çok iki yüz sekiz kilo, en az yüz seksen dört kilo kum taşıyabilmektedir. X, Y ve Z tam sayı olduğuna göre A el arabası C el arabasından bir seferde kaç kilo fazla kum taşır diye soruyor arkadaşlar. Her el arabası da tam kapasiteyle kullanılmıştır. Hemen şöyle tablo şeklinde yapmaya çalışalım. A, B ve C şeklinde. Şuraya en az diyelim arkadaşlar. Şuraya da en çok durumunu yazalım. Şimdi arkadaşlar en çok iki yüz sekiz kilo taşıyacaksa benim ne yapmam lazım? Mümkün olduğunca en fazla A'dan kullanmam lazım. Sonra B'den, en az da C'den. E, en az bir ki hepsinden bir tane kullanma koşulum var. O yüzden ne yapacağım? C'den bir tane kullanacağım. B'den bir tane kullanacağım. Toplamda da beş sefer e, olacağı için arkadaşlar A'ya da kaç tane kaldı? üç tane. E şimdi e, en az durumunu elde edebilmek için de bu sefer ne yapacağım? En çok C'den kullanacağım arkadaşlar. Diğerlerinden A ve B'den az kullanacağım. O zaman A ve B'den birer tane kullanacağım. C'den de ne kadar kullanacağım arkadaşlar? üç tane kullanacağım. Tamam mı? E şimdi arkadaşlar ilk durumu yaza-, yazacak olursak bakın A'dan üç defa kullanacağım. O zaman kaç kilo kum taşıyabilirim? üç x. Artı B'den bir defa yani Y artı C'den de bir defa yani Z. Ne kadar kum taşıdım en çok? iki yüz sekiz kilo. Şimdi en az durumunu değerlendirecek olursam A'dan bir tane taşıyacağım. X olacak. B'den bir tane taşıyacağım. bir çarpı Y'den Y gelecek. Z'den, e, C'den üç tane taşıyacağım. O yüzden ne olacak? üç Z olacak. Eşittir en az. Yani yüz seksen dört olacak. Peki bizden ne istiyordu arkadaşlar? A el arabası yani X, C el arabasından yani Y'den kaç kilo fazla kum taşır? X eksi Y'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar biz taraf tarafa çıkarma işlemi yapacak olursak bakın Y'ler birbirini götürecek. üç x'ten X çıkarsa iki x eksi iki z eşittir yirmi dört geldi. X eksi Z de buradan on iki gelmiş oluyor. Biz de zaten e, ne arıyorduk arkadaşlar? X eksi Z'yi arıyorduk değil mi? Burada Y yazmışız yanlışlıkla. Evet. E, on iki olarak bulmuş olduk. Tamam. Doğru cevabımız E şıkkı.
Geldik ikinci soruya. Yukarıda verilen cisimlerden renkleri aynı olanların ağırlıkları birbirine eşittir diyor. Hemen o zaman şunlara bakın A, A diyelim. Şu sarılara B diyelim. Mavilere de ne diyelim? C diyelim. Renkleri farklı cisimlerin ağırlıkları birbirinden farklı sayma sayılarına eşit. Bakın burası önemli. Ağırlıkları birbirinden farklı olacakmış. Bir de bunlar sayma sayıları olacakmış. Yani birden başlayacak. Ve birinci kutunun içindeki cisimlerin toplam ağırlığı yüz kırk dokuz kilodur. Bakalım birinci de arkadaşlar şurada da şurası da A olacak değil mi? Kaç tane A var? dört tane. B'lerden üç tane var. C'lerden de iki tane var. Bu neye eşitmiş? yüz kırk dokuza eşitmiş. Devam edelim. Buna göre ikinci kutudaki cisimlerin toplam ağırlığı kilogram cinsinden en az aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bakın bunlar A'ydı. E, maviler C'ydi arkadaşlar. Sarı da B'ydi. Yani ben neyi arıyorum? iki A artı B artı üç C ifadesinin minimum değerini alıyor, arıyorum. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi bunun en e, az olabilmesi için C'nin katsayısı en büyük ya. O yüzden C'yi ben küçük tutacağım. Sonra katsayısı e, büyük olan A. Bunu da küçük tutacağım. B'yi büyük tutacağım arkadaşlar. Değil mi? B'yi ne yapacağım? Büyük tutmaya çalışacağım. Mantık bu. Yukarıdaki denklemde de arkadaşlar ne yapacağız? Bunu göz önünde bulunduracağız. Şimdi C'yi ben en küçük tutmaya çalışırsam. C o zaman ne tutayım arkadaşlar? Sayma sayısı olacağı için birden başlayacağız. iki, bir diyeyim. E, o zaman bir çarpı ikiden iki geldi. Şimdi A'ya bir deme şansım yok. Niye? Birbirinden farklı olacaktı. A'ya iki desem iki çarpı dört sekiz. iki de buradan geldi on. E, karşı tarafa atarsam e, yüz kırk dokuz eksi ondan yüz otuz dokuz gelecek. üç B yüz otuz dokuz ise e, B tam sayı çıkmaz değil mi? Buradan sayma sayısı çıkmaz. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Ben A'yı bir tane artırayım. Yani üç yapayım. Buna göre üç çarpı dört on iki. on iki, iki daha on dört. üç B buradan yüz otuz beş yapar. B de buradan ne gelecek arkadaşlar? B değeri de buradan kırk beş gelecek. B eşittir kırk beş olacak. Şöyle silelim. B eşittir kırk beş gelmiş oldu. E buna göre bakın A'ya ne dedim? üç. iki çarpı üç geldi. B kırk beş dedim. C de bir oldu arkadaşlar. Buna göre ne geldi? altı artı kırk beş artı üçten kırk dokuz, e, elli bir, elli dört mü geldi? Evet, elli dört gelmiş oldu. Peki şöyle bir düşünsek arkadaşlar. Şöyle bir kenarda bir dursun. Şöyle bir kenarda bir dursun. Ee, şimdi A'ya mesela C'ye iki demiş olsam A'ya bir demiş olsaydım ne olurdu?
iki çarpı ikiden dört gelecekti şuradan. dört çarpı birden de dört gelecekti. dört dört daha sekiz. Karşı tarafa attığım zaman üç B ifadesi yüz kırk dokuzdan sekiz çıkarsa yüz kırk bir gelecekti. Bunu da üçe böldüğüm zaman e, ne gelecekti? kırk yedi gelecekti. B kırk yedi olacaktı. E, A'ya ne demiştik arkadaşlar? A'ya bir demiştik, değil mi? O zaman iki çarpı, şuradan devam ediyorum. iki çarpı bir artı B'yi kırk yedi olarak bulduk. Artı üç çarpı C'yi de iki vermiştik. iki artı kırk yedi artı altıdan elli beş mi geldi? Bakın elli dört daha küçük olduğundan dolayı doğru cevabımız B şık. Bence gayet güzel soru arkadaşlar. Geldik üçüncü soruya. Yukarıda verilen sayı doğrultusunda L ve M pozitif gerçel sayılarının yerleri gösterilmiştir. Bakın burada içler dışlar çarpımı yapacak olursak K M uzunluğu L M uzunluğunun iki katı olacakmış arkadaşlar. Yani ben L M uzunluğuna x diyecek olursam K M uzunluğu, tabi K nerede olabilir? K burada olabilir arkadaşlar. Ya L M arasında olacak ya da L'nin sol tarafında olacak. Tamam. Şimdi bakalım nerelerde olabilir. K burada olursa eğer, bakın ben L M uzunluğuna x dediysem K M uzunluğunda ne olacak? E, iki x olmak zorunda arkadaşlar. Şurası da iki x olmak zorunda. Tamam. Şimdi buradan L'ye x eklediğim zaman şu M'nin değeri ne oluyor arkadaşlar? L artı x oluyor. Şimdi L artı x'e de iki x eklediğim zaman K'ya ulaşırım. Yani L artı üç x olmuş olacak. Yani K dediğim arkadaşlar L artı üç x gelmiş oldu. Tamam. Şimdi K dediğimiz L ile M arasında olabilir mi? Bakın K burada olmuş olsa, K burada olmuş olsa, şimdi L M arasına bakın bak L M arasına ben X dediğim zaman şu K M arasının iki x olma şansı var mı? Yok. Demek ki K bu aralıkta olamıyor arkadaşlar. K o zaman burada olsa, K burada olsa bakın şu aralığa X demiştik zaten. Burası da iki x olacaktı. Yani şurası zaten L arkadaşlar. L'den iki x birim sola gidersem K değeri de ne olacak buradan? L eksi iki x olacak. Bakın K değerimiz L eksi iki x olmuş olacak. Peki bizden ne istiyor? Olacak şekilde diyor sayı doğrusu üzerinde K pozitif gerçel sayıların alabileceği değerler toplamı yirmi dört olduğuna göre. Bakın K'nın alabileceği değerler toplamını toplayacak olursam iki L e, artı X olmuyor mu? Pa- pardon, şurada bir hata yaptık. Şurada bir hata yaptık. Ne hatası o? Şimdi K M uzunluğu şunun tama-, tamamı iki x olacak ya, x'i buradaysa burası da ne olacak? X olacak. Yani bu K değeri de L eksi X olacak arkadaşlar. Şurayı da düzeltelim. L eksi X olacak. Tamam.
Yani burası da iki L, iki L artı iki x ifadesi olmuş olacak. E bu da yirmi dörde eşitmiş. iki L artı iki x eşittir yirmi dört ise L artı x de buradan ne gelecek? on iki gelmiş olacak. Peki bizden ne istiyor? M sayısı kaçtır? E, M sayısı dediğim arkadaşlar L'ye x eklenmiş hali değil mi? Evet. L artı x soruyor yani. E ben de onu zaten on iki olarak buldum. Buna göre doğru cevabımız D şıkkı. Tamam. Buna da bir yıldız atalım. Geldik dördüncü ve son sorumuza. Yukarıda verilen kırmızı renkli altıgenler içerisinde toplamları kırk dokuz olan on tane sayı her bir altıgenin içerisinde bir sayı yazılı olacak şekilde yerleştiriliyor. Maviye boyalı altıgenler içerisinde ise bu altıgene komşu altıgenler içerisinde yazılı sayıların toplamı olan x ve y yazılıyor. X artı y toplamı altmış iki olduğuna göre soru işareti ile gösterilen altıgenlerde yazılı olan sayılar çarpımının alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın ben x'i bulabilmek için bakın buna komşu olan altıgenler bunlar değil mi? Evet. Bakın bunları saydım. Şu soru işareti olan yerleri de bakın kırmızıyla yapayım arkadaşlar. Tamam. Bunu bir kere saydım arkadaşlar. Anlaştık. Şimdi y'nin komşusundakileri sayayım. bir, iki, üç, dört. Bakın yine soru işaretiyle olan yerleri de sayıyorum. E şimdi soru işaretiyle olan yerlere ben ne diyeyim? Bakın şuraya A diyeyim. Şuna da B diyeyim. E ben bu soru işareti yani A ve B'yi ne yaptım? İki kere saydım arkadaşlar. İki kere saydım. Normalde ben bir kere saysaydım kaç bulacaktım? kırk dokuz bulacaktım. Ama A ve B'yi iki kere saydığımdan dolayı ne buldum? altmış iki buldum. Aradaki fark ne? on üç. Peki bu aradaki fark nereden kaynaklandı? A ve B'yi iki kere topladığımdan dolayı arkadaşlar e, bu on üçlük fark buradan çıktı. Tamam mı? Peki bizden ne istiyor? Bu e, çarpımın alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir diyor. Arkadaşlar çarpımın en büyük olabilmesi için bizim elimizde toplamları var. Sayıları birbirine mümkün olduğunca yakınlaştırmamız lazım. Ya yediye altı veririm ya da altıya yedi veririm. Çarpımları her halükarda ne olacak arkadaşlar? kırk iki gelmiş olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Bakın aslında çok basit bir soru değil mi? Yani basit bir temel kavramlar sorusu ama bunu nasıl yeni hale, yeni nesil hale dönüştürmüşler arkadaşlar. Ama mantık hiçbir zaman değişmiyor. Tamam. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.